Merhabalar arkadaşlar. Kuşadası'ndan herkese selam olsun. Ee, bugün arkadaşlar e, çiftliğimizdeyiz, bahçemizdeyiz, kır bahçemizdeyiz. Böyle güzel papatyaların içinde güzel güneşli, biraz da esintili bir havamız var. Böyle Doğadan Doğaçla isimli böyle videomuzu çekmek istedim arkadaşlar. Doğanın güzelliklerini bir nebze olsun sizlerle paylaşayım istedim. Şöyle önümüzde gördüğümüz sarı sarı, sanki aynı sefanın deliceleriymiş gibi bir şey. Tam adını bilmiyorum. Böyle papatya, her taraf papatya zaten. Sonra oh, kelebekler geçiyor. Böyle bir sürü her taraf ballı babalar var her tarafta. Ondan sonra sütleğenler, otlar desen envai çeşit. Sonra muskaril var. Önümüzde görmüş olduğum. Bak şöyle göstereyim sizlere. Muskariller de var böyle her tarafta. Her tarafta. Ee, şöyle sütleğenler de var. Şimdi bunlar da yakında çiçek açar. Doğa harika arkadaşlar. Doğa bize e, o kadar güzel mesaj veriyor ki kendi ayarını kendi biliyor arkadaşlar. Bizler e, evlerimizde çiçeklerimizi dikerken bin bir türlü e, nasıl güzel sarı sarı sarı. Ya Rabbim nasıl güzel Allah'ım. İnsanın yüzüne öyle bir mutluluk veriyor ki doğa. Yani bilmem ki sevmeyen var mıdır doğayı. Böyle arkadaşlar işte bazen bir güzellik görünce ne konuştuğumu unutuyorum. Heyecanlanıyorum. Her seferinde görmeme rağmen her seferinde hep yeniden yeniden heyecanlanıyorum arkadaşlar. Her şey var. Sonra e, bizim Ege bölgesinde de bizler ot çok yeriz. Turp otu, eşek helvası deriz. Sonra hindibahalar. Şu an tam mevsimi. Ebe gümeci, ısırgan otu. Sonra alan soğanı deriz. Bir sarımsak gibi turp otları keza öyle. Her taraf böyle yiyecekle, içecekle dolu arkadaşlar. İnanın ki hiç e, buralarda aç kalmazsınız yani. Çık doğaya.
Bir şeyler topla et. Ee, valla karnınız da doyar, ruhunuz da doyar böyle. Bak bak. Ağaç diplerinde bu sarı sarı ne kadar güzel olmuş bu sene. Çok güzel olmuş. Harika olmuşlar, harika. Şöyle. <laughs> Bazen gölgem geliyor. Bugün bahçemize bordo bulamacı atılıyor şu anda. Zeytin ağaçlarımıza. Böyle arkadaşlar, burası e, zeytin ağaçlarıyla e, kaplı arkadaşlar. Her taraf zeytin ağacı. Bunun dışında yine her çeşit meyve meyveden birer ikişer diktik arkadaşlar. Yani vakti zamanında işte anamızın babamızın e, topraklarını kadir kıymetini bilmedik. Sonra buralarda illaki böyle bir karış toprağımız olsun diye uğraştık. Şükürler olsun Allah'ım nasip etti. Fakat yani benim çevremde gördüğüm, tanıdığım e, bizim buralarda Aydın'ın köylerinde genellikle insanlar, yani şimdiki ta, çocuklar okur, okur ve hayatları e, köy içinde kalmaz. Hep dışarıdadır, Aydın'dadır, İzmir'dedir, İstanbul'dadır. Böyle yani biz mesela üç kardeşiz, ailemin yanında değiliz. Bunun gibi amcamın çocukları öyle, herkes öyle yani. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Ee, geneli böyle olunca herkes e, anneler babalar vefat edince miras kalıyor çocuklara. Çocuklar da ne yapacak? Şehir hayatına alışmışlar. İşleri gereğince zaten dışarıdalar. Bu sefer evlatlar miras dolayısıyla gelen mallarını annelerinden hep sattılar, savdılar. Ha, kimler geldi bu sefer? <laughs> Değişim oldu. İşte Aydın'dan, üniversiteden e, profesör geldi, avukat geldi. Şimdi artık bizim buralarda böyle olmaya başladı. Köylerimiz, o, e, güzel köylerimiz, güzel topraklarımızın kadir kıymetini bilmeyen bizler sonra böyle bu e, artık toprağa hasret duyan kişiler böyle e, yer almaya başladılar. O yüzden dolayısıyla e, toprağa özlem herkeste var, var arkadaşlar. Bizler de bunun kadir kıymetini bilelim. Ee, şükürler olsun Allah. Ay rüzgardan. Rüzgardan. Nasıl var? Ben havası da.
Böyle esiyor. Papatyalar dans ediyor. Papatyalar dans ediyor. Nasıl güzel, nasıl güzel. Nasıl güzel, hepsi sallandılar. Ya Rabbim, ya Rabbim. O yüzden şimdi şöyle bakıyorum da bizler böyle gübre verelim. Heh, o muhabbetim yarım kalmıştı. Gübre verelim. İşte şu çiçek gölgede olur. Akşamüstü içeri alırız. Sonra bir azıcık güneş görsün, dışarı çıkartırız. Falan hep böyle diye diye bir güneşe bir gölgeye toprağını e, değerini yükseltmek için torflar alırız falan fişman. Ama bizim burada hani nerede torf, hani nerede yerde gübre, nerede solucan gübresi? Fakat şöyle bir bakalım. Her taraf. Yani gübre mi var bizim burada? Hayır. Kendisi doğal toprak ama nasıl güzel, nasıl güzel. Gölgede ayrı güzel, güneşte ayrı güzel. Her tarafı dolu dolu. Ee, hani sukulentler dikerken de böyle hani boş yer kalmasın isteriz. Aynı bu yerler misali böyle yeşilli, papatyalı, e, otu, çimi, böceği her neyse böyle bu güzellikleri bizler e, böyle dolu dolu olsun isteriz. Fakat burada kendiliğinden, doğada kendiliğinden kendini biliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık da göstereyim. <laughs> Eşim traktörün üstünde böyle bordo bulamaç ilacı atıyorlar komşuyla. Önce komşununkini attılar. Şimdi de bizim e, bahçenin e, bordo bulamacı atılıyor arkadaşlar. <laughs> Hafta sonu eşlerimiz çiftçi oluyor. <laughs> Ay, eşim vallahi buraları çok seviyor. Buraya gelmeden hiç kendini hafta sonu dinlenmiş hissetmiyor. İlla ki böyle e, bahçeye gelecek. Buralarda çalışacak. O zaman mutlu, huzurlu. Ondan huzurlusu yok. Böyle arkadaşlar, sizinle böyle birazcık hasbihal edelim istedim bugün. Birazcık gezdik, birazcık da muhabbet. Aşağıdan yavaş yavaş böyle evimize doğru çıkıyoruz. Evimizde şöyle yukarıda yine arkadaşlarımız var. Onlar da ot topladık onunla birlikte. Ee, ben de yavaş yavaş evimize doğru gideyim. Böyle arkadaşlar. Oh, şu zeytin ağacı kaç yıllık kim bilir arkadaşlar bak. Şöyle kocaman kocaman nasıl güzel. Kaç yıllık, kaç yüzyıllık işte bizim bu bölgelerde bu zeytin ağaçlarını Hep kestiler, kestiler. Her taraf inşaat oldu arkadaşlar. Yani Kuşadası'nın turizm bölgesi olması sebebiyle böyle her tarafı, bak şu güzelim zeytin ağaçları. Biz daha boş kalan yerleri hep dikelim diye uğraşıyoruz. Nerede bir boş yer var, ağaç büyütelim diye uğraşıyoruz. Fakat burada e, Kuşadası'nın yerlisi, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız hep böyle miras dolayısıyla işte evleri oluyor, veriyorlar yirmi ev, elli ev, onlara aldanıp kanıp böyle topraklar yazık oluyor. Şimdi bizler de işliyor, işliyoruz da inşallah bizim evlatlarımız da bunun kadir kıymetini bilirler arkadaşlar. Böyle şöyle bir gösterelim bakalım. Daha yukarıdan burası Değirmendere mevkii. Kuşadası'nın. Vallahi çok güzel yayla gibi havası var. Pek de güzel. Şükürler olsun Allah'ıma. Şükürler olsun ya Rabbim. Şimdilik böyle olsun. Bak şimdi mesela heh, size bir şey daha göstereyim. Böyle artık çiçekleri yok da. Bakın sıklamen. Her tarafta var. Bu ağaçların dipleri her tarafta. Şimdi tabi zamanı geçti de bunun. Böyle her tarafta sıklamenler var. Ağaçların dipleri pes pes pembe olur. Zamana geldiğinde böyle buralarda da vişne ağaçlarımız var. Burayı da yazın şu bölgeyi, hemen evimize yakın bölgeyi e, yazın sebzemizi dikeriz. Tabii oraları şimdi Ramazan'dan sonra e, ekilip dikilecek buraları çapalanacak. Böyle birazcık tatlı bir e, yokuşu var arkadaşlar. O tatlı yokuştan böyle çıkarken insan biraz nefes nefese <laughs> kalabiliyor. Oh, oh, oh. Bakın şuradaki şu papatya tarlasına. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Bakın, bakın, bakın. Şu güzelliğe ya Rabbim. Nasıl nasıl güzeller. Tam şimdi zamanı. Tam şimdi zamanı. Evet arkadaşlar, evimizin önüne geldim. Yavaş yavaş. Buradan da artık videomuzu kapatayım.
Evet arkadaşlar, herkese selam olsun. Huzurla, mutlulukla, sağlıkla, acıların olmadığı, zor günlerin olmadığı, huzurun, mutluluğun olduğu bir ülkemiz olsun. Sadece ülkemiz için değil, bütün dünya kardeşlerimiz için böyle bir yaşamımızın olduğu bir dünya olsun. Herkese selam olsun diyorum. Papatyalar yine dans ediyor rüzgarla. Görüşmek üzere şimdilik arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.